Edinilen bilgiye göre Hüyük ilçesine bağlı Tolca mahallesinde faaliyet gösteren bir su ürünleri fabrikası akşam saat yirmi bir sıralarında alevlere teslim oldu. Fabrikada görevli güvenlik görevlisinin durumu haber vermesi üzerine adrese çok sayıda itfaiye aracı, iş makineleriyle sonradan takviye olarak bir orman yangın arazözü sevk edildi. Söndürme çalışmaları esnasında bina dışında bulunan tüpler de bir patlama ihtimaline karşı yangın mahallinden uzaklaştırıldı. Yangın ekiplerinin uzun uğraşlarının ardından saatler sonra kontrol altına alınırken müdahale sırasında dumandan etkilenen bir itfaiye görevlisi olay yerinde bekletilen ambulans tarafından kaldırıldığı Beyşehir Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı.
Gelmiş bunlar işkence sonunda. Devamlı hep bunlar hepsi oldu.
Yangın söndürme çalışmalarına Hüyük İlçe Kaymakamı Hasan Çimer, Belediye Başkanı Mehmet Çiğdem ve İlçe Jandarma Komutanı Adem Başaran da nezaret etti. Hüyük Kaymakamı Hasan Çimer yaptığı açıklamada saat yirmi bir sıralarında balık fabrikasında elektrik kontağından kaynaklı bir yangının çıktığını belirterek fabrikanın içerisinde herhangi bir ateş durumu söz konusu değil, soğutma çalışmaları devam ediyor dedi.
Tolca mahallemize bağlı bulunan bir fabrikamızda elektrik kontağından kaynaklı bir yangın meydana geldi. Yangın itfaiye ve jandarma ekiplerimiz tarafından kontrol altına alındı. Şu an için bina içerisinde herhangi bir sıkıntı yok. Yangın başladığı sırada bina içerisinde, fabrika içerisinde herhangi bir çalışan bulunmuyordu. Bu en büyük şansımız oldu. Yalnız bir itfaiye erimiz e, dumandan dolayı biraz rahatsızlandı. Tedavisi Beyşehir Devlet Hastanesi'nde devam edecek. Şu an için herhangi bir yaralımız, can kaybımız olmaması en büyük e, moral kaynağımız. Onun dışında yangın kontrol altına alındı. E, fabrikanın içerisinde herhangi bir e, ateş durumu söz konusu değil. Şu an için e, soğutma çalışmaları devam etti. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten belediye ekiplerimiz de çalışmalara katıldı. E, onlar da bir yandan soğutma işlemlerini devam ettiriyor.
Balık fabrikasının sahibi Ali Yıldırım da yangın sonucu fabrikada büyük boyutta bir zararın söz konusu olduğunu belirterek burada güvenlikçi vardı, o haber verdi. Yangın var dediler, hemen geldik, itfaiye haber verdik. Burası yüz elli iki yüz çalışan olan, yurt dışına balık ihracatı yapan bir tesis diye konuştu.
Büyük zarar var.
Vallahi benim düşüncem kablodan. Tüpler zaten dışarıdaydı. Yemek tüpleri burada, hepsi zaten burada dışarıdaydı.
Tüp patlaması falan oldu, yaşandı mı? Patlama yaşandı mı?
Yok yok, yaşanmadı, yaşanmadı. Patlaması yaşanmadı. Ama çok yazık oldu.
Nasıl fark ettiniz? Yangını içeride çalışan var mıydı Ali abi?
Vallahi güvenlikçi vardı burada ya.
O mu haber verdi?
O haber verdi. O haber verince yangın var dediler ama geldik itfaiye haber verdik. İtfaiye de geldi ama tabii ki tabii soğutma sistemi köpükle meydana geldiği için hemen bir barut yani benzin olduğu için yani her tarafı sardı. Yani balık işleme bölümünde zarar yok. Orası çok, çok önemli bir sistem değil yani. Esas olan depo sistemleri. Şok motorları var. İçerideki depodaki balıklar var. Bunların hepsi mahvoldu.
Burası ihracata giden bir fabrikaydı.
Mahvoldu. Tabii ihracata giden bir tırların hepsi zaten burada mevcut. Görebilirsiniz. Hepsi de Rusya'ya gidiyor. Çok büyük döviz girdisi var bu fabrikadan.
Kaç çalışan vardı Ali abi?
yüz elli iki yüz tane var. İhracat mıyız bizim fabrikaya? Yani altmış yetmiş yüz milyon lira ihracatımız var ya. yüz milyon dolar.